Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyi deneyeceğiz. Ve şimdi ben bakın bu şekilde çok güzel yeni güncelleme. Aslında benim evimin önünde bir tane kutu vardı. Kutuyu açtım ben. İçinden şeyler çıktı arkadaşlar. Mesela ne çıktı? Ne çıktı? İşte bu çıktı. Ama şimdi açmayacağım. Ben bunu açmayı düşünmüyorum. Reklam çıktı, bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Öyle bir petim çıkmıştı. Evet, pet. Minik tatlı bir pet çıktı bana. Ve başka ne çıkmıştı? Bir tane kıyafet çıktı. Yeni tonlar var arkadaşlar. Renkler yani. Bakın bu kıyafet çıktı. Çok tatlı bence. Şunu şimdilik ya da yok. O dursun, onunla katılmayı düşünüyorum. Onunla daha önce videosunu çekmiştim arkadaşlar. Bu karakter. O karaktere yapamam çünkü şunu yapayım. Çünkü o karakterle çekilişe katılacağım. Yani çekiliş dediğim de yani yarışma gibi bir şey. Ve böyle çok tatlı. Aa, burada saçların rengini değiştirebiliyoruz. Kuaföre gitmeye gerek yok yani. Sonra bu ne? Bunu da ben almıştım. Devam edelim. Şimdi başka ne almıştım? Bir şey daha almıştım. Ha, bir de altın geldi, bir de elmas geldi arkadaşlar. Bir tane de pasta gelmişti ama o pasta şu anda nerede bilmiyorum. Bir tane de pasta gelmişti bana. Labubu da var arkadaşlar. Minik tatlı labubu bakın. Ama ben bunu alamam. Fazla pahalı. Benim zaten yetiyor param aslında da 5000'im kalıyor bu sefer. Çok pahalı. Başka ne gelmişti bilmiyorum. Ben onu açtım şimdi ama başka bir şeyler daha gelmişti. Bakın arkadaşlar, bir tane bu üstümdeki gelmişti. Pet gelmişti.
Bu pet gelmişti. Üstümdeki tişört gelmişti. Pasta gelmişti. 16 elmas ve 16.500 altın gelmişti. Bu kadar arkadaşlar. Fazla bir şey yok ama yine de çok güzel. Ben en çok bu kazakla petin görünüşüne bayıldım. Pasta nerede bilmiyorum. Belki de o şeydir. Durun bir bakayım. Ne derler onun adına? Şey. Bakın burada petimiz. Belki ev eşyasıdır. Bakayım. Bir dakika, ev eşyasıdır belki. Petim nerede olabilir? Burada mı ev eşyası? Bilmiyorum nerede. Aa, bu da yeni gelmiş. Yeni koltuk. Yeni koltuk. Ama o pasta nerede bilmiyorum. Ne olduğunda hiçbir fikrim yok. Evet, parti şeyi, bunu biliyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir şey ne olduğunu Aa, şey gitti. Ay, geri koyayım şu hayvan için olan. Koyduk, tamam. Çıkalım. Bakın bu ne bilmiyorum ama koydum ben böyle. Bilmiyorum, 6. yıl mı diyor? 6 yazıyor şurada. Bilmiyorum ne olduğunu. Neyse, devam edelim biz. En son 44 kilo 3 gramdım ben. Ve devam ediyoruz. Neyse. Devam edelim. Aa, burası da çok güzel. Masallar kadar güzel. Vay canına arkadaşlar, inanamıyorum. İnanamıyorum. Ne güzellik bu. Ne güzellik bu. Ne güzellik bu. Ne güzellik bu. Her neyse arkadaşlar, devam edelim. Çok güzel yapmışlar. Ben bu güncellemeyi şimdi yaptım arkadaşlar. Happy birthday to you. Allah'ım çok güzel. Niye bu kadar güzel? Ya çok güzel. Allah'ım delireceğim arkadaşlar ben. Ya çok beğenmediniz mi? Ben hayranım. Gülüşlerine hayranım. Hayran kaldım ben. Üstüne bindim. Labubular nerede bilmiyorum. Labubu da vardı.
Bakın. Balondan köpek yapmayı bilenler kendini belli etsin. Ben biliyorum aslında. Gerçek hayatta balondan köpek yapmayı biliyorum arkadaşlar ben. Ve çok tatlı. Acayip tatlılar. Ha, bir tane de balon gelmişti arkadaşlar paketin içinde. Paketin içinden. Bir de bir şey söyleyeceğim. Okul değişmiş. Şaka gibi okul değişmiş. Sarıydı, kırmızı olmuş. Sarıydı, kırmızı olmuş. Okul değişmiş resmen. İçi de değişmiş midir? Merak ettim. İçi de değişmiş midir? Bakayım. Kesin aynıdır ama. Yo, değişmiş. Aynıdır diye düşündüm arkadaşlar. Değişmiş. Bildiğim farklı bir şey. Hatta oynanabiliyor. 11 artı 5. Bulun bakalım arkadaşlar. Ben yazacağım. Tahminleri alayım. Evet. Doğru cevap 16, evet. Doğru. Peki arkadaşlar, 12 ile 12 artı 6. Sizce kaçtır? Bekliyorum. Evet. Tamam. Söylüyorum, 18. Peki 12'den 6 çıkarır mısınız arkadaşlar? Ben bekliyorum. Evet, doğru cevap 6. Peki 7'den 3 çıkarırsak kaç kalır? Bekliyorum. Evet, doğru bildiniz. 4. Peki 18'den 17 çıkarırsanız? Evet, bu çok basit. 1. Peki 5 ile 9'u toplayabilir misiniz? Ben cevabı biliyorum. Hadi yorum. Hadi. Hadi o zaman. Şimdi toplayın. Evet, tamam, zamanı geldi. 14. Peki 17 artı 17 kaç biliyor musunuz arkadaşlar? Hadi biraz düşünün. Evet, 34 doğru cevap. Tamam, bu kadar yeter. Çok oynadık bence. Çünkü daha yapacağımız şey var.
Oha! Allah'ım, kreş yapmış. Oo! Hastane var resmen. Arkadaşlar çok mutluyum şu anda. Çok güzel. Bildiğin kütüphane. Aa, ne burası? Yiyecek var. Yersek ne olur? Neyse, koy çantaya. Ya da bilmiyorum nereye koyduysak işte. Aman istemez. Çantaya koyulmuyor, yenilmiyor. Hiçbir işe yaramıyor. Neyse. Ay ne oldu, tamam. Arkadaşlar devam edelim. Vallahi çok güzel yapmışlar. Burada diğer okul herhalde. Kaç okul büyük vallahi, okul okul değil. Başka bir yer sanki. Ha, burası erkekler tuvaleti. Burası da kızlar tuvaleti sanırım. Çünkü burası pembe. Sen niye geliyorsun? Burası kız. Kız yerine adam giriyor. Niye sürekli erkekler giriyor oraya? Kız yeri orası, erkek. Ben de erkek yerine gireyim o zaman, iyi mi? Allah Allah. Burada tuvalet mi yapayım? Tövbe estağfurullah. Allah'ım. Her neyse. Devam edelim. Aa, bunun peti yok mu bunun? Bu bir peti yok mu bunun? Evet, bunun peti var. Evet arkadaşlar, sizce bu ne? Bence fil bu. Evet, filmiş. Ve doğru bildik. Bu neydir sizce? Bence rengeyiği. Evet, rengeyiği, doğru bildik. Bu ne? Böyle bir aksolot olabilir mi? Futbol topu, armadillo, erkek tavus kuşu, blob. Bence blob. Ya erkek tavus kuşuymuş. Niye bilemedim? Keçi. Bildik. Orinatör ördek. Bunu biliyorum ben ya. Blob. Blob bu. Evet, blob. Uh-oh. Keçi değilmiş. Keçi sandım. Neyse, devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Devam, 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 devam ki. Devam ki. Dev, dev, devam ki. Devam ki. Am ki. Devam ki. Arkadaşlar bildiğin dünya olmuş burası. O ne güzel. Ya yeniliyor mu? Yenilmiyorsa at gitsin. Benim için yenilmeyen bir şey önemli değil. Ya da kullanılmayan bir şey. Sadece elimizde tutuyoruz. Anam ben atlıyorum gidiyorum yani. Çok sıkıcı.
Ben çıkıyorum. Ana! Şey de gelmiş. Tekerlekli sandalye. Okul kıyafetleri vardı zaten. Dolaplar da pembe olmuş. Önceden maviydi herhalde. Bilmiyorum, hatırlamıyorum da yeşil de olabilir. Neyse, pembe olmuş şimdi. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Vallahi ne oluyor? Kermes mi oluyor? Doldurmuşlar. Kermes oluyor herhalde. Devam edelim. Ağaçlar da rengarenk olmuş. Allah'ım çok güzel. Delireceğim. Chrysler'ın aynı mıdır acaba? Acaba, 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 acaba. Tipime bakın arkadaşlar. Çok güzelim. Bu saçlı, bu kombin acayip uydu. Neyse gidelim. Birazcık daha kutu arayalım arkadaşlar. Hızlıca. Ben şununla 2 saniyede salisede gideyim hatta. Wow! Hızlı hızlı. Yukarıda da var herhalde bir tane. Bakayım. Bir dakika. Uç git. Uç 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 uç. Yukarı çık. Ha, çıkılmıyormuş. Tamam tamam tamam. Allahu Ekber. Allah. Nereye gidiyorum ben? Ay, burada arabayı kaldırmam gerekecek. Aa, yukarı çık diyor. Niye yukarı çıkmazsam ne olur? Bir şey yokmuş, tamam.
Niye çok güzel istiyor. Vallahi bak. Hadi. Oynama hayatım. Çık geriye. Çık geriye. Bunu böyle mi yapacağım?
Allah, düşüyordum az daha. Kötü bir şey oldu. Çok kötü oldu. Ah ne güzel ne güzel. Ah ne güzel ne güzel.
Nasıl istiyor?
Ben nereden gideyim ya? Ay ne oluyor ya?
Ne istiyor hadi?
Bu neymiş? 2019. Bu ne arkadaşlar? Bilmiyorum bu ne? Neyse boş ver. Boş verin, anlamadım çünkü. Bu ne? Anam bu ne bilmiyorum.
Vallahi billahi. Evet. Dönüyorum dolaşıyorum yine aynı yer. Yanlış bir şey mi yapıyorum? Şuraya mı atlamam gerekiyor yoksa? Allah düşüyordum az daha. O kadar yolu gelmişim, bir daha gidemem. Allah, ne yaptım ben? <laughs> Bir daha gideceğim o kadar yolu. Bir daha gideceğim. Arkadaşlar ben hemen çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar ben geri geldim. Bu bulutlardan nereye gideceğiz? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Nereye gideceğiz? Hayır, yine o en başa düştük. Arkadaşlar ben ne olacak bilmiyorum. Bir yukarı ışınlanayım ben. Hobara hobara hop hop geldim. Şimdi buradan atladık. Arkadaşlar ben vallahi bilmiyorum ne yapacağız. Ben bir şuraya, şura ne? Yukarı çıkayım. Ha, buraya geliyor. Bura ne bilmiyorum. Boş ver, geri dön. 2 saat sürecek herhalde arkadaşlar. Ben bir hemen yine çıkıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyorum. Şu anda devam. Ben hemen yukarı çıkayım. Arkadaşlar 20 kere denedim. Ama çıkamadım. Yani şu en son şurada çıktım, düştüm. Pişmanım. Bir daha deneyeceğim. Şimdi oturarak deneyeceğim. Böyle atlanıyor mu? Atlanmıyor ama ayakta daha güzel olur. Bak yine düşeceğim.
Tamam. Devam ediyorum arkadaşlar. Şu üst kata kadar çıkmıştım. Ama en başa döndüm. Arkadaşlar şu anda çok mutluyum. Sonunda gelebildim. Hayır, gene düştüm. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Yeter ama ya. Başka bir gün deneyeceğim. <laughs> Yeter artık. Üf ya. <laughs> Üf, yeter. <laughs> Aa, dur bir dakika. Devam edersem yapabilirim. Evet. Evet arkadaşlar, ağlamaktansa devam etmeye karar verdim. Şu anda devam ediyorum. Siz beni bekleyin. Yok arkadaşlar, olacağı yok. Ben yarın yine denerim. O yüzden size hoşça kalın diyorum. Sizi öpüyorum. Ama son olarak petimi de yarın size göstereceğim. Hoşça kalın. Like atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Öpüyorum. Hoşça kalın.